Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Avrupa'da kriz tırmanıyor. Her kesimden insanlar iş bırakıp eyleme başladı. Almanya'da hayat pahalılığı protestolara neden olurken, birçok Avrupa ülkesinde yüksek fiyatların etkisiyle yaşam koşullarının kötüleşmesi toplumsal gerilimi körüklüyor. Enerji fiyatlarındaki yükseliş, hayat pahalılığı ve alım gücündeki düşüş Avrupa'da protesto ve grevlere neden olmaya devam ediyor. Almanya'da Ekim ayı enflasyonu enerji ve gıdada yüksek artışların etkisiyle beklentilerin üzerine çıkarak %10,4 ile yeni bir rekor kırınca geçen hafta 200 binden fazla işçi metal ve elektrik endüstrilerindeki fabrikalarda uyarı grevlerine ve protesto eylemlerine katılmıştı. İspanya'da da başkent Madrid'de sağlık çalışanları, sağlık sektörünün özelleştirilmesini, personel eksikliğini ve ağır çalışma şartlarını protesto etmişti. İspanya'da dün de taşımacılık sektörü çalışanlarının bağlı olduğu sendikalardan Nakliyecileri Savunma Platformu'nun çağrısıyla kamyoncular enerji krizinden kaynaklanan kayıplarının karşılanması talebiyle süresiz greve başladı. Ülkede Mart ayında 20 gün süren ve ciddi tedarik sorunları yaratan greve de öncülük eden platform, enerji krizinden dolayı kendilerine verilen yardım sözlerinin tutulmadığını ve zararına çalıştıklarını savunuyor. Giderlerinin Aralık 2021'den bu yana en az %17 arttığını belirten kamyoncular, akaryakıt fiyatlarındaki artışlara karşı sektörün ayakta kalabilmesi için daha fazla yardım istiyor.